Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Bugün de dediğim gibi dünkü tavuklar biraz sıkıntı yaratıyordu. Onlar için bir çözüm bulmaya çalıştım. Tabii içinde bir yerimizi yaptık. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Ama maşallah bakar mısınız, hepsi bomba gibi. Maşallah oğlum, bu da yine. Paşam. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bu ne hırs. <laughs> Aslanım benim. Gel. Ey maşallah sana. Maşallah. Çaparım. Aslanım. Maşallah sana. Tavuğumuz halen yumurtlamış değil. Sabırsızla bekliyorum. Bir yandan şöyle göstereceğim size. Şöyle yumurtaları koyduk. Bakın iki tavuğumuz da içinde. Şöyle yatıyorlar bak. Bu diğeri sürekli yatıp kalkıyor zaten. Ama son zamanlarda biraz daha sıklaşmaya başladı. Diğer yaramaz tavuğumuz da şu an yatıyor. Bakın orada yumurta koydum şu şekilde. Şimdi yerimizi şöyle yaptım. Şöyle bir yer yaptım. Çık bakayım Elmas oradan. Çık bakayım. Çık bakayım oradan. Evet, şöyle bir yerimizi yaptım. Yani içinde kalsın. Tam böyle köşeye şekilde yaptım. Gayet de güzel oldu aslında. Yani yumurta yapan tavuk o şekilde orada yumurtasını yapar. Ondan yana sıkıntılar olmaz. Yani yerimiz bence gayet iyi oldu. Şimdi tavuklarımızı yemleyelim. Şimdi hava böyle iyice kapandı. Biraz da bir yana da güneş var. Ama hava yağışlı. Şu an zaten atıştırmaya başladı yağmur. Ey maşallah.
Ya şuraya bak ya. Görüyor musunuz yavruyu nasıl vurdum? Bence artık ateş ayırma vakti geldi. Çıkın bakayım oradan. Çık. Küllü. Son zamanlarda küllü de biraz sıkıntı yaratıyor. Ya şuraya bakar mısınız ya? Bak yavru geri geri böyle gidiyor işte. Bu şekilde olmadı. Bakın Arap tavuğumuz da artık yumurta kızgınlığına giriyor. Yani şimdi bu ateş ya böyle yumurta. Ateş canımı sıkmaya başladı yani bu şekilde. Yavrulara baya bir zarar verir. Bak halen kendine değil. Yani bu şekilde olmaz. Ya gayet iyiydi. Ben zaten onun için bırakmıştım tavukların arasına. Hani tavuklara yavrulara vurmuyor diye. Hakikaten de o şekilde devam etti ama son zamanlarda baya bir darbe atıyor. Sıkıntı. Zaten yeri hazır. Yani ondan yana sıkıntı yok. Oğlum sen niye yaramazlık yapıyorsun? He?
Bak biraz sanki kanamış gibi ağzı. Gel gel gel. Gel kuzum gel. Maşallah benim şu güzel maşallah tavuğuma bak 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 bak. Maşallah sana. Bakarım bugün yumurta var mı hiç bakmadım. Yani bugün yok. Zaten yerlerini hazırladım. Şurada fal da var içinde. Çok da güzel yapmış tavuk. Bayağı bir oymuş içini. Arkadaşlar şimdi yerimizi böyle içini kuru sapla doldurdum. Kurumuş otlardan. Onlar zaten bugün de yarın yine toplayacağım onlardan. Yani içini o şekilde yaptım. Ama tabi altına kadar bayağı var. Doldurdum. Gayet de güzel görüntü de oldu. Yani ayırmaktansa, yer bölmektense bu şekilde daha mantıklı buldum. Bilmiyorum, hani sizin düşüncelerini de alabilirim. Aslında böyle sürekli kaldırma, yer değiştirme taraftarı zaten değilim. Normalde tavuklarda böyle bir şey yoktu. Hani gelip burada telde ya da kafesteki horozları rahatsız etme öyle bir şey yoktu. Ama maalesef bu tavuklarımız, altın kızlarımız zaten hırslılar. Yani çok meyimliler bu şekilde olaylara. Onun için de mecburen bu şekilde artık yapacağız. Yapacak bir şey yok. Zaten diğeri çok yumurtayı görmeyince o yüzden rahatsız ediyor. Ama şimdi diğer tarafta o yüzden yumurtaları koydum. Onları görünce bu diğer yatan tavuğumuzu rahatsız etmiyor. Bakın yine içine girecek. Yani çok sık girmeye başladı. Bak kontrol ediyor yumurtalarını. Yani rahatsız oluyor. Yani yumurtanı aldığın zaman gerçekten çıldırıyor. O yüzden hiç karışmadım. Zaten diğerini rahatsız etmesin diye şey yaptım. Çünkü yumurtalarını alsam diğerini rahatsız edecek, yatırmayacak. Yer değişikliği yapsam bir sefer yerini yadırgayacak. O da sıkıntı. Bence en mantıklısı böyle düşündüm. İnşallah sizler de onay vermişsinizdir.
Maşallah elmasım. Yani ateşte üzücü. Yani bu şekilde yapması kötü. Yani yavruları öldürebilirlerdi. Zaten eli çok sert bir horoz. Yani zaten kısa zamanda artık ayıracağız. Çünkü artık tavuklarımız da yumurta kızgınlığına girdi. Bir an önce yumurtlamadan hemen yerlerine koyacağız. Yarın bir ilaçlama yapacağım zaten. Koyacağım tavukları, anaçları. Ondan sonra da artık ateşi de alana koyacağız. Gel bakayım oğlum. Aslanım benim. Maşallah sana. Tabii şimdi biz çaparı ilk bırakmamıştık biliyorsunuz. Şimdi ateşi de tabii tam yerine koymadım. Yani yerine koysaydım bugün bırakayım. Eğer koyabilirsem çaparı bir bırakalım. Ya bir durun, bak bak bak. Bir adım attırmıyorlar. Adım attırmıyorlar. Ateş. Gel oğlum gel. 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 Evet. Yakaladım. Şimdi şöyle bir yerimizi kapatalım. Çıkmasın, çıkarsa tehlikeli. Yani çaparı bıraktığım an çok felaket bir şey yapacak. Maşallah oğluma. Şimdi arkadaşlar çaparımızı aldık. Bakın hepsi burada. İşte felaket. İşte felaket. Maşallah. Ya. Maşallah. Gerçekten de. Şşş, sakin ol.
Ey yavrum benim. Hareketlere bak. Sürünün içine bu şekilde. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Süpersin oğlum. Aferin oğluma. Bakacağız. Gerçekten de çok yakıştı ama yerinde durmuyor. Bence tavukların arasına çok yakıştı. <laughs> Aslanım benim. Oğlum bir sakin ol. Evet bak sesi gitti şu an. Bazen böyle sesi arada bir gidiyor. Maşallah. Aferin. <laughs> Taşları çok iyi kullanıyor. Ama tam istediğimiz gibi de halen kendini daha o seviyeye gelmedi. Yani bir patlama yapacak. Maalesef patlama yapacağı zaman da tabii rahatsızlanmıştı. Şu an kendini bayağı bir toparladı, iyileşti.
Gel gel gel. Kendi kendine oynuyor, bakar mısın şurada? Bak işte ya, bak işte ya. Gel kızım. Gel gel. Gel. Bak işte bak. Hey maşallah, bak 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 tavuk. <laughs> Aferin size. Gel bakayım oğlum, artık seni içeri koyalım. Zaten önümüzdeki hafta biraz daha havalar iyi olursa yavaş yavaş artık güneşlendiririm. Hani yerlerinde yapayım artık. Biraz hava alsın. Gel gel gel. Gel. Şimdi seni de alamam ben kucama. Biraz bana vurursun şimdi. Dur, sakin ol, dur. Bekle bekle bekle. Bekle oğlum. Gel bakayım aslanım benim. Gel. Şimdi bu direkt bıraktım. Bayağı bir kızacak şimdi. Hırslanacak. Şimdi bunu hadi bakayım. Aslanım benim. Aferin oğlum. Maşallah sana. Aferin. Bakın tekrar yerine geçmiş. İnşallah şöyle biraz daha, hani görüntü bayağı düşük. Telefonda şöyle uzaktan. Evet bakın ikisi de yatıyor. Sık sık zaten giriyordu. Yumurtaları öyle görünce hemen geldi. Maşallah böyle sanki tek tek sayar gibi böyle altına aldı. Maşallah kızıma, inşallah güzel yavrular verirsiniz. Güzel yavrular çıkar. Hayırlısı diyelim. Bakalım. İnşallah istediğimiz sonucu alacağız. Şimdi bu tavuğumuz da halen yumurtlamadı. Şimdi bu da yerine girip çıkıyor buraya. Bence burayı sevdi gibi. Zaten gayet de güzel oldu. Altı kalın böyle. Kuru otlarla dolu. Zaten diğer yumurta yerlerine de bunlardan koymuştum. Yani alt kısmını bayağı doldurdum. Yani yer çok da güzel görünüyor şu an.
Yani çok yer kaplamadı. Görüyorsunuz. Öyle bir yer kaplayacak bir şey yok. Artık bu kızımızla bir an önce bekliyoruz. Artık inşallah hayırlısıyla yumurtlamaya başlayacaktır. Maşallah elmasıma. Gel bakayım, geçen hani dışarı bıraktığımdan beri kaç günden beri böyle bir hırslanmış. Aslında yine bırakalım. Gel bakayım oraya, gel. Gel. Bak gelişe bak. Gelişe bak. <laughs> Maşallah oğlum. Dur, hayır hayır, bakma hemen yukarı. Hemen gel. Gel. Çık bakayım. Hadi. Bak hareketlere. Şşş, hadi. Çıkın bakayım. Şşt. Bak şimdi. Maşallah hareketlere bak, hareketlere bak. Şimdi kaçar bak. Aferin sana. <laughs> Maşallah. O çakıla sakın. Kızıl elma gelince iş kötü. Bak kızıl elma tek atarsa işi bitirir. İşte bak işi bitirir bak. İşi bitirir. Hayır hayır hayır. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Dur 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 kızım. Dur kızım dur. Tamam tamam tamam. Yok yok, bayağı tutuştular. Bayağı tutuştular. Ya. Nefesini kesti resmen bunun. Bakar mısınız? <laughs> Ya oğlum senin daha gücün yok tamamen. Ama çok iyi, çok çok sağlam. Maşallah. Bak diğer beyaz yavrumuz. Maşallah. Hadi bakayım seni göreyim. Tabii kızıl elma artık bırakmaz. Yani geçti. Bak şimdi kızı da burada kız elmanın. Bakalım sen ne yapacaksın? Hayır kız elma sen bu tarafta kal. Çıkma. Hadi oğlum sen çık. Geç bu tarafa. Şimdi çakıl bakıyor bak. Bak bunun eli çok sert. Hani her zaman söylüyordum size. Yani bir tane geçirse düşünemiyorum. Aferin oğlum sana. Ama çok güzel olmuş. Bak şu beyaza bak.
Aferin oğlum. Şu kafa yapısına bakar mısınız? Yani çok efsane bir şey. Maalesef tamamen gelişmedi. Hayırlısıyla bakalım. Eğer tavuklarla eş olursa bakın. Ateşin bu kez yavrusu geliyor. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Dikkat et oğlum. Maşallah sana. <laughs> Felaket ya. Şuraya bak. Bakın kız elma vurunca tabi biraz tehlikeli vurdu. Yani kız elmayı ben çok biliyorum yani eli çok sert. Vurunca bayağı bir sersi. Gel gel gel. Ama bu da çok iyi gerçekten, eli çok sert. Ya biraz boyuna hızlı vurunca kötü yaptı. <laughs> Kız elma sen çok tehlikelisin. Yani o yüzden anaçların yanına bırakmıyorum. Yani çünkü sıkıntı. Anaç tavuklarımız çok tehlikeli de çok. Ama öyle bir ciddi bir durum yok yani. Yani Allah'tan ki direkt araya girdim. Yani tam böyle orayı göstermedim. Koştum. Tam belli olmadı vururken ama kötü değildi. Çok tehlikeli bir tavuk. Yani boşa onun yavrularını üretmiyoruz. Maşallah olma, sen çok harikasın. Her geçen gün gücünü topluyor. Maşallah. Kendine biraz daha toparlarsa gayet çok iyi olacak. Çok da sert zaten. Şimdi bunu da birazdan içeri koyacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Hani kapımız açık kalmasın. Son kez bir kontrol edelim. Yani açık bir yer bırakmayalım. Evet, şu an her taraf kapalı. Yavrumuzu da getirip koyalım artık yerlerine.
Bak hepsi bekliyor. Bak hepsi bekliyor. Maşallah. Anaç tavuğumuzu görüyor musun? Şu ağız, gaga. Bu nasıl bir şey ya? Akbaba ya. Gerçekten akbaba. Şuraya bak. Çok acayip bir tip var bunda. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.